Evet. <laughs> Yine ekmek yapıyoruz. <laughs> Bu kaç kilo yapıyoruz? Kaç kilo bundan yapıyoruz?
5 kilo.
5 kilo. Bana ne yapacaksın?
Sana yağlı ekmek yapacağım.
Sana 1 kilodan yapacak.
Aa.
Sen evlenince sana, senin karına da yapıvereceğim. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Sen yeter ki evlen. Senin karına da yapıvereceğim böyle ekmek.
O zamana kadar yaşayacağım mı?
Yaşarım ben, sen üzülme. Ben daha senin torununu göreceğim.
Oo, torunumun torunu.
Öyle bir dünyadan hemen pes etmek yok. Hakkını vere vere,
Tövbe. Biz zaten torunumun torununu gör.
hakkını vere vere yaşayacağım bu dünyada.
<laughs> Hakkını vere vere yaşayacağım diye.
Öyle yok be, ben bu terk edip gitmek burayı. Emek ister, yürek ister bu dünyada yaşam. Tövbe estağfurullah.
Şöyle uzaktan çekeyim biraz.
Allah'ım sen bana günah yazma ya Rabbim. Deliye uydum deli oldum. Deliye uydum deli oldum. Sen bana günah yazma Allah'ım.
Gel bak buraya zoom yap Celo.
Ne?
Buraya zoom yap.
Uzun ne?
Hoppala.
<laughs> Ekmeğin üstüne bastım.
Üstü örtük tutacağım.
Anne, ne zoom ne?
Yaklaşma.
Nasıl yaklaşayım anasını?
Oğlum.
<laughs> Ya oğlum yer mi var? Nereye
Tamam öyle çek işte öyle.
<laughs> Görüyorlar mı annenin çevirdiğini anneanne?
Babaannem de, anneannem de seyre bakıyordu. İzlemesi güzel. Başka insan dışa bakar, seyre bakmak iyi oluyor. He? Çevirir tabii, niye çevirmesin bunu?
Evet, şişti, gördünüz mü? Benim mi bu?
Hayır.
Ana unuttum lan oğlum.
Niye ya?
Bak bu da şey uğralı oldu. Dur. Bir dahakini sana yapayım.
Hiç hatırlamıyor ki bu saat. Beyin hafıza kartı gitti bunun. Bu ara sıra çalışıyor. Çalışmadığı zaman da kalıyor öyle.
Çık canım.
Yaşlandım lan galiba.
Anam, görüyor musunuz? Şş, yap öyle bir göstereceğim. Ne haber? <laughs>